Dur Ahmet abi.
Güngör abi anlat şu ceket mevzusunu.
Ya anlatayım kardeş. Bugün de Mehmet kardeşimin misafiriyiz.
Aynen kardeş.
Namı değer Lastikçi Mehmet. <laughs> Parmaksız Zeki'nin ortağı. <laughs> Şimdi ortaokula gidiyor. Bizim bir abi var, o ara ara elbise getiriyor işte, ceket, yelek falan. Bizim Hakan Gil ceket sipariş, şey siparişi vermişler buna, yelek. Abi yelek getir alalım falan filan. Gittik, herkes başına toplandı. Bizim Charlie Mustafa, Hakan, işte bir Güngör daha vardı adaşım benim. Hepsi birer yelek aldı. Yelek bana kalmadı. Orada da bir tane bir ceket var. Kına yeşili. Böyle beyaz, gri kırçıllı böyle. Ceket de çok büyük yani. Eki adam ceketi.
Tarafını söndür. Işığın tarafını söndür lan.
Bu abi dedi ki, la Güngör dedi, şu ceketi bir giyin dedi. <laughs> Abi dedim o çok büyük dedim. Oğlum giysene bir dedi. Ceketi giydim şimdi üstüme. Kardeşim ceketin kolları taşıyor da omuzlar düştü buraya. Pardöse gibi oldu ceket bana. Şöyle bir baktı. Abi büyük oldu sanki dedi. Sen ne anlarsın oğlum dedi. Sana bir şey söyleyeyim mi? Lokum gibi oldu vallahi dedi. Sen bir de omuzlar geniş ya. Ceketi kaldırdın yukarı diyor. La abi olmaz, babam kızar diyorum. Etme, ben parasını da veremem bunun diyorum. Çok para. Parça parça ödersin oğlum diyor. Götür. La yok abi almam ben dedim falan filan. Şerefsiz seni gebertirim dedi. Herif sen alma ceketi. Ceket kaldı kucağımda. Bu gitti. Taksite böldü ceketi. Taksite böldüm ben, haftalık getir diyor. Tamam abi dedik, ne bak. Hakan'a dedim ki oğlum bu ceketi ne yapacağım ben? Kardeş götür baban giysin. Oğlum eve gitsem babam dövecek dedim. O tarafa gitsem Metin dövecek dedim. Ben ne yapayım dedim şimdi bu ceketi. Hakan dedi ki oğlum dedi götür dedi, çamaşır ipine as kaç dedi. Aldım ceketi elime. Bunun evin oraya gittim gizlice. Saklana saklana gittim. Çamaşır ipine camın dibinde de oturuyormuş. Atletle. <laughs> Ceketi şöyle şeye astım çamaşır ipine. Mandalda takıyorum ki kardeş yere düşer müşer üstüme zimmetler, mümkünatı yok, bir daha veremem geri. Mandalları takarken beni gördü. La şerefsiz sen ceketimi getirdin lan şimdi. Kaçtım. Top oynuyorum kardeş, bir bakıyorum bu geliyor. Bir kaçıyor ve beni görüyor böyle yapıyor. Seni unuttum zannetme bak diyor. Bacaklarını kıracağım seni. <laughs>